Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, kimler var burada? Adamım, tanıt kendini.
Ben Talha Kemal.
Talha özel olarak bizim döl kontrolü videosu çektiğimiz arkadaş, kardeşimiz. Talha şimdi yumurtalarını ve civcivlerini almaya geldi. Talha, civcivlerini de göster istersen.
Gösterelim abi.
Sistemi de anlat, müşteri gözüyle. Sistemi bir anlat. Nasıl oldu, ne yaptık, ne ettik? Kafanda bir soru işareti kaldı mı?
Kalmadı. Yumurtaları getirdim. Civcivleri götürüyorum.
Şimdi Talha'nın çıkan civcivleri burada. Kaç tane saymıştık Talha?
29.
29 tane. Şimdi Talha bize 69 tane yumurta getirmişti. Bunların 31 tanesi boştu. Zaten çıkım döl kontrolü videosunda da şüpheli yumurtalar bırakmıştık. Çatlak yumurtaları bile koymuştuk. Talha bunları izledi. Bu biraz Talha'ya özel bir video olmuş oldu. Şimdi Talha'nın boş yumurtalarını da Talha'ya bu şekilde teslim ettik. Burada 31 tane boş yumurtası var. 29 tane çıkanı var. Bu çıkanlarda bir tane zibrit böyle şüphelimiz var değil mi Talha? Yaşaması.
Evet.
O biraz bağırsağını içeri zor çekmiş, yapışmış. Onun dışında gerisi gayet hareketli ve sağlıklı. Şüpheli yumurtalarımızın hiçbiri çıkmadı. O çürük dediklerimiz genel olarak <laughs> çıkmadı. 5 taneydi. 2 tane çıkamayan yumurtamız vardı. Daha doğrusu çıkarken ölen. Bir tane de çatlak yumurtamız vardı zaten. Toplam 8 mi yapıyor Taha? 8 orada var.
Bir tane çıkamadım.
29 burada var. 37. 31 de burada var. 68. Bir tane yumurtan kayıp Talha. Kaybolmuş.
Kaybolmuş.
Kaybolmamıştır, oradadır. Sepettedir. Bakın Talha'nın yumurtaları da burada. Şimdi bütün yumurtaları arkadaşlar böyle çıkarıp gösteriyoruz. Ha, şunu saymadık. Yarım gelişmiş bir tane çatlağımız vardı ya.
Yarım gelişmiş de orada.
3, 5, 6 tane bak. Çıkmayan varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çıkamayan varmış.
Astrologlardan da bunlar astrolog galiba zaten.
Muhtemelen.
İri duruyorlar.
Yumurta astroloba benziyor. Şu bizim zaten çatlak yumurtamızdı ama gelişim başlamıştı. Devam etmemişti. Yine de koyduk. Şu iki tane de orada da var değil mi? Evet. Şu ve şu çıkamayanlar.
Bu
O çıkmış çıkmış.
çıkmış diyor.
Yumurtalar öyle iç içe geçiyor. Bazen bize Talha şey diyorlar. Ya o kadar civciv çıkmış, yumurtalar nerede? Sen de bak şahit ol buradan. Bu yumurtalar hep iç içe giriyor, doğru mu?
Doğru.
<laughs> Şimdi Talha orada bir tane yumurtayı çıkmamış zannetti. Çünkü iç içe çok hayvanlar hareket ederken devam ediyor. Şimdi burada bu vesileyle arkadaşlara hiç görmedikleri bir şey de gösterelim Talha. Sen de varken.
Ne gösterelim?
Bu Hint bülbüllerini hiç göstermedik. Bunların tamamı arkadaşlar pardon 16 tane var, 14 tanesi anaç. Bunlar şu an yuva tutuyorlar. Bak içlerinde yumurtaları var Talha. Nereden gösterelim? Görebiliyor musun? Bak şuradan ben gösteriyorum.
Görüyorum ben. Buradan gözüküyor.
Şimdi Senin vesilenle buna da arkadaşlar şahit olsun. Bakın şöyle hazır bir sistem aldık bunu. Bizim burada komşumuz bir abimiz dedi ki Hint bülbülü üretmeyeceğim ben daha dedi. Ve bu beyaz Hint bülbülleri çok daha değerli. Bunlar biraz daha nadirleri arkadaşlar. Güzeller, sevdim ben de. Böyle şıkır şıkırlar. Bunlar eş tutuyor Talha. Ayrı ayrı. Şimdi anne baba beraber gidiyorlar, yumurtada yatıyorlar. Zaten civcivleri çıktığında onları da beraber besliyorlar. Bizim tavuklar gibi değil. Tavuklarda babalar biraz daha hayın oluyor. <laughs> Bunlar tek eşli.
Satılık mı bunlar da?
Ne?
Satılık mı?
Bunlar satılık değil. Bunlar kendimizin. Bunlardan üretim yapıyoruz. Zaten şimdi yumurtlamaya başladılar. O yüzden satmaktan vazgeçtik. Şimdi bunları eğer satarsak yazık olacak o yumurtalar.
Bunların yumurtalarını da kuluçka makinesine mi?
Bunları kuluçka makinesine koyarsak tek tek bunları beslememiz gerekiyor.
Neyle?
Yani o el şırıngaları var. Her gün birer saat bunu, yani birer saat arayla beslemen lazım. O da çok zor bir iş. Ta bu civcivi götür, yumurtayı götür işi nasıl?
İyi. Hiç uğraşmıyorsun. Çok süper.
Süper değil mi? Tarihler belli, her şey belli.
Belli, her şey belli.
Gelişim bu makinede oluyor, çıkım bu makinede oluyor ki çıkım makinesinin ne kadar kirlendiğini sen gördün.
Gördüm.
Şimdi hal böyle olunca arkadaşlar, yani yumurtalarınız burada gelişip şurada çıkıyor olması bile çok büyük bir nimet. Niye? Maksimum verimi alıyorsunuz. Zaten dükkan yerler seramik, her gün paspas yapılıyor. Öyle tozlu bir ortam değil. Nem nozülleriyle birlikte bakın depolarda sularımız mevcut. Şöyle gösterelim. Nem nozülleriyle birlikte otomatik zaten nemi sağlıyoruz. Ve maksimum verimi bu şekilde alıyoruz. Yumurtaları da size bizzat teslim ediyoruz. Burada müşterilerimizin aklında bir şey kalmaması için özellikle şu boş yumurtaları da saklıyoruz. Bak Talha, senin gibi burada mesela Sami'nin yumurtaları da var.
Aynı gün bu dolu boş yapıldı.
Aynen, aynı gün dolu boş yapıldı. O da daha civcivlerini almadı. Makinede gördün zaten. Bir de mesela biz ne yapıyoruz? Kardeşim zamanı geldi al git yapmıyoruz. Bir gün fazla tutuyoruz değil mi? Hayvanlar tam kurusun. Kendine gelsin, canlansın. Hareketlerini sen gördün.
Aynen.
Talha sayamadı. Civcivleri sayamadı. Abi sen saysana dedi. Canavar gibiler şu an. Bakın arkadaşlar. Burada astroloplar var. Blue astrolop. Muhtemelen splashlar da arkadaşlar. Şunlar splash astrolop diye ben Taha'ya söyledim. Gold hibritlerimiz var, doğru mu?
Doğru. Barnes.
Bunlar da Barnevelder herhalde.
Barnevelder.
Muhtemelen odur dedik. Çünkü ben daha önce Barnevelder çıkarmadım. Sen çıkarmış mıydın Talha?
Çıkarmadım, ilk defa çıkardım.
Muhtemelen bizim gümüş şeye benziyor.
Ben hayatımda ilk defa civciv çıkartıyorum abi.
Öyle mi? Zaten biliyorsun onun hürmetine sana özel videolar çekiyoruz. Umarım bu durumdan da memnunsundur.
Memnunum abi.
Fatibo Petshop olarak daha önce kişiye özel video çekmemiştik diye hatırlıyorum. Hani selam gönderiyoruz ama şimdi sana özel çıkım ve ne derler ona, döl kontrolü videosu olmuş oldu. Sen de bu videolar üzerinden bu hayvanların ne zaman çıktığını, yaşını, her şeyi biliyor olacaksın.
İyi oluyor abi video çekmeniz falan yani. İspat olarak da iyi.
Ya biz şimdi devamlı çekiyoruz ama hani senin de buna şahit olman, bunu senin anlatman tabii ki çok önemli. Niye bizi tanıyan var, tanımayan var. Yani şöyle söyleyeyim, bizim kanalda bir 18.300 abonemiz var şu an Fatibo Petshop kanalında. İbo'nun Tavuk Çiftliği'nde 25.000'deydi bu abone sayısı. Hani birçok insan var, yakın olan, yakın olmayan, aklında soru işareti kalabilir. Hani bu sistem nasıl oluyor noktasında bunun en büyük şahitlerinden birisin. Zaten birçok takipçimiz yumurta getiriyor, sistemi biliyor. Ama uzaktaki takipçilerimize de bunu anlatmış oluyoruz. Ha, sizlerden beklentimiz nedir Talha bu hizmette? Köyünüzde mesela köy civcivi çıkarıyor insanlar Mart'ta, Nisan'da. Niye sezona yetişsin diye. Hani yazın rahat rahat büyütelim. Siz diyeceksiniz ki böyle böyle bir abilerimiz var. İşte böyle makinalarda profesyonelce civciv çıkarıyor. Getirecekler, hem dükkanımızı görmüş olacaklar. Sen şimdi geldin, sadece civciv mi çıkardın? Hayır. Yemliğini aldın, vitaminini aldın. Yani şimdi bunların da bize çok faydası var. Buradaki hizmetin hani karşılığı olarak biz de yanında ürün satabiliyoruz. Hani bunun da bize faydası var. Bu tamamen müşteri memnuniyeti odaklı. Burada oturuyoruz, çayımızı içiyoruz, abi kardeş muhabbetimizi ediyoruz. Yani bu sıcak muhabbete şahit olan birçok zaten takipçimiz var ama bunları çok fazla tabii her anımızı yansıtamıyoruz. Beraber kuş satıyoruz burada. Biraz önce Talha ile beklerken papağanları verdik.
Baba.
Dün geldi, videosunu çekemeden papağanlar gitti Talha. <laughs> Yani maşallah hareket güzel arkadaşlar. Yani sizlerin de desteğiyle Trendyol üzerinden olsun, dükkan üzerinde. Yani satışlarımız çok güzel. Kuşlar geliyor. Ertesi gün bakıyoruz kuş yok. İbrahim yine kuş almaya gitti. Dükkanda o yüzden ben varım. Bugün günlerden ne Talha?
Bugün günlerden salı.
Salı. Evet arkadaşlar.
Onu bekliyorduk zaten. Salının gelmesini.
Bugün günlerden salı. Talha ile böyle bir şey hep beraber şahit oldunuz siz de. Evet, şimdi videomuza burada bir ara verelim. Videoya çaylarımızı içelim.
Çaylarımızı içelim.
Çaylarımız hazır.
Soğuyorlar.
Aynen, çaylar soğuyor şu an. Peki Talha, Sadova hakkında ne düşünüyorsun?
Sadova hakkında hiç kullanmadım ama herkes çok öneriyor. Ben de kullanacağım yani.
Senin civciv yemi olarak özellikle almışsın. Sonrasında civciv yemi olarak bir denemeni tavsiye ederim. Arkadaki civcivleri biliyorsun. Onları da gösterelim arkadaşlara.
Gösterelim.
Yani hareketlerini.
Burada müşterinin değil mi bunlar? Hep kendimiz.
Bunlar tamamı kendimizin.
Ligorin bunlar. Bunlar Ligorin değil mi?
Buradaki özel ırkı mesela sen biliyorsun. Kimse bilmiyor. Söylemiyoruz. Şu an sürpriz o. Orada çok özel bir ırk var.
İbrahim abi söyledi, unuttum onu ben. Brandon mı?
Yok yok, söyleme. Ona ayrı bir video çekeceğiz zaten.
Sivritler duruyor mu?
Neyler?
Sivritler vardı orada.
Yok, zibritler gitti.
Değil mi? İyi.
Burada ne var? Burada ligorinlerimiz var. Fatibolarımız var. Ondan sonra yukarıda bizim Rusyan Orloflar var.
Yukarıda neler var?
Bu Rusyan Orloflar. İbrahim bunlara birine söz verdi diye hatırlıyorum.
Bunlar kendinizin mi?
Burada bizim Braham Ligorinler var. Bunları kendimize büyütmeyi planlıyoruz. Geçen biri İbrahim'e çok ısrar etti. Mecbur sattı ama orada tabii bizim kendi anaçlarımız var.
Zibritler de var burada.
Bir tane bak ayrık ayağımız var. Ona kelepçe yaptık ama olmadı.
Bu zibritler satılık mı?
Zibritler satılık, evet.
Ücretini video kapandı. Video bitince
Yo, ücretini burada da söyleyebiliriz. Zibritleri, gold zibritleri 35 liradan veriyoruz. Tabii ki buradaki müşterilerimize ufak tefek ikramlarımız da oluyor.
oluyor. İbrahim abi yapıyor.
Fatih abin yapmıyor mu? İbrahim abim mi yapıyor sadece?
Ya <laughs> sen de yapıyorsun abi.
Hatta yumurta fiyatlarını ne dedim ben sana? İbrahim konuşuyor. Ben biraz daha yüzü yumuşağım o konuda. <laughs> Durumlar öyle. Evet bakın arkadaşlar, hareketi görüyorsunuz canavarları. Yani hani bu sezonda civciv olur mu? Nasıl olur?
Bu şişe bir litre değil mi?
Bakın 1 litrelik. Yani ona sen istersen 1,5'luk da takabilirsin. Ne oluyor? Bunlar eski değilinde çok kirlendi. Atıyorsun, yenisini takıyorsun. Mükemmel bir suluk bence. Evet Talha, veda edelim seninle. Ne diyorsun?
Valla
Takipçilerimize ne diyorsun? Bizi takip etmesinler mi? Beğenmesinler mi?
takip etsinler. Selam gönderiyorum herkese. Öyle yani abi.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz.
Kamera karşısında konuşmaya çok alışkın değilim. Kusura bakmasınlar.
Estağfurullah, gayet güzel, samimi bir ortam oldu. Sen de güzel denk geldin. Arkadaşlar görüşürüz.